Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın şöyle bebek battaniyesi yapıyoruz. Tığ yok, şiş yok. Elle sadece şöyle bakın puf iplerle bebek battaniyesi yapacağız. Şöyle arkadaşlar bakın Alize puf ipi renk numarasında şöyle sizlere göstereyim. Bakın eğer almak isteyen varsa buradan ekran görüntüsü alabilir. 416 color. Evet arkadaşlar, şöyle ben size öncelikle battaniyeyi şöyle bir göstereyim. Bakın modeli bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz çaprazlı çaprazlı değişik değişik yaptık. Bakın gördüğünüz gibi. Ben 52 ilmekle başladım arkadaşlar. 52 ilmek, yani şöyle bir saniye arkadaşlar, şuradan hemen ipimi ayarlıyorum, size göstereceğim. Bakın. Diyelim ki ipimizi aldık. Başlangıcını, ilk başını şöyle sayıyoruz. İkişerli sayacağız arkadaşlar. Bakın 2, 4, yani çift rakam olmalı. Diyelim ki 6 yapacaksak 6, 7 olmuyor. Tek sayı olmuyor. Çift sayı olacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Bu şekilde 40 oldu. 42, 44, 46, 48, 50, 52. Ben bu modeli 52 ilmekle başladım arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size de genişliğini. Bakın şu şekilde 52 ilmek olduğu zaman bu şekilde oluyor arkadaşlar. 5 ip aldım. 5 tane, yani 5 paket. Şöyle şu şekilde 5 tane aldım. Umarım yeter. Yetmese de bir tane daha alacağız. Henüz bitmedi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bitmiş değil. Şöyle biraz daha göstereyim. Bakın. Biz şimdi birkaç ilmek üzerinde başlamasını ve geçişlerini size anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuradan 2, 4, 6, 8. 8 ilmekle şu şekilde kısaca size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi 8 ilmek şuradan şöyle çapraz yapıyoruz. Bakın 8, 2, 4, 6, 8. 8. ilmeğimi aldım. Buradaki 7. ilmeğimle şöyle yer değiştirdim bakın. Şu 7. ilmeğimi alıyorum. Sıradaki ilmeğimi şöyle içinden geçiriyorum. Sonra 8. ilmeğimi geçiriyorum.
Şöyle şu tarafa doğru. Şimdi arkadaşlar bakın şu sıradaki iki ilmeğimi şöyle çaprazlaştırıyorum. Yani şu bir tanesini bırakıyorum. Alttan diğer ilmeğimi örüyorum öncelikle. Bakın. Sonra diğer ilmeğimi sıradaki ilmeğimi de bakın şöyle ilmek diyorum zaten, bunlar ilmek gibi bakın. Bu şekilde sıradaki ilmeğimi de geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi buradan şöyle yine çaprazlaştırıyorum. Yani şu öndeki ilmeği üstten sağa alıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi sıradaki ilmeğimi örüyorum. Yani bu arada bıraktığımız ilmeği örüyoruz. Şimdi iki tane kaldı bakın. Yine böyle çaprazlaştırıyorum. Önce sola aldığımı örüyorum. Sonra sağa aldığımı örüyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar buradan diğer sıraya geçişini, bakın geçişini yapacağız. Şu baştaki ilmeğimi bakın en sondaki ilmeğimi örmeden bırakıyorum bu şekilde. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle bu ilmeğimi öne, diğer ilmeğimi arkaya alıyorum arkadaşlar şöyle. Yani birinci sırada şu şekil çapraz yaptık. İkinci sırada ise bu şekil yapacağız. Baştaki ilmeğimi bırakıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi bakın şöyle yer değiştirmiş oluyoruz. Önce bu ilmeğimi örüyorum. Sonra sıradaki ilmeğimi örüyorum. Bakın. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Burada iki tane ilmeğimiz var. Şöyle çaprazlaştırıyoruz. Önce alttaki ilmeğimi örüyorum. Sonra üstteki ilmeğimi örüyorum. Bakın. Şimdi sıradaki ilmeğimize geldik. Yine aynı şekilde şöyle çaprazlaştırıyoruz bakın. Önce alttaki ilmeğimi örüyorum. Sonra üstteki ilmeğimi örüyorum. Burada şimdi bir tane ilmeğimiz kaldı. Bu ilmeğimi de normal örüyorum arkadaşlar şöyle.
Bakın gördüğünüz gibi model oluşmaya başladı. Şimdi bu sırayı da bu tarafa doğru geçişini yapalım arkadaşlar birlikte. Şöyle ipimi alıyorum bu tarafa doğru. Bakın bu baştaki ilmeğimi şöyle bu tarafa doğru, yani bu kısımda örüyoruz. İki ilmeğimize bakın. Birinci ilmekle ikinci ilmeği yerleştiriyorum. Bu öndeki ilmeği üstten, diğer ilmeği alttan. Önce diğer ilmeğimi örüyorum. Sonra bakın bu üstteki olan ilmeğimi sırasına örüyorum. Bakın şöyle. Yine buradan bakın bu sıradaki ilmeğimle şöyle çapraz yer değiştiriyoruz. Önce bu alttan aldığım ilmeği örüyorum. Sonra diğer ilmeğimi sıradaki ilmekle bu ilmeği örüyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Zaten göründüğü gibi bakın. Bu şekilde bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Atkılar yapabilirsiniz. Yumuşacık arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi çok yumuşacık gerçekten. Ben bebek battaniyesi örüyorum şu şekilde. Yani bu iç kısmı için astar bile gerekmiyor arkadaşlar. Yumuşacık. Bebeklerinizi sarabileceğiniz muhteşem bir model. Bu arada battaniyem satılıktır arkadaşlar. Almak isteyenler de yine bana Instagram'dan Sündüsün Hobisi diye, Sündüs Hobi Butik diye ulaşabilirsiniz. Bakın şöyle bitişini de göstereyim arkadaşlar size. Hazır başlamışken şu yaptığım modelden göstereceğim. Bakın şuradan şu birinci, üçüncü sıramı söküyorum. Şimdi buradan diyelim ki battaniyemizi yaptık. En son sıramıza geldik. 90'a 90 yapıyoruz. Eğer ölçerseniz arkadaşlar santimle yaparsanız da o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Buradaki ilmeğimi aldım. Evet arkadaşlar, baştaki ilmeğimi alıyorum bakın. Sıradaki ilmeğimi içinden şöyle geçiriyorum. Bakın. Sonra bu ilmeğimin içinden de hemen sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. Bakın. Bu ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğimi içerisinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi sırasıyla bakın geçiriyoruz. Bu şekilde de bitişini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Muhteşem bir model. Ben çok beğenerek ördüm arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi.